My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize arkadaşlar, bu kitapta görmüş olduğunuz gibi sonuncu Skyson'uz. Bugünkü konum başka görmüş olduğunuz gibi 3 tane FPS Boost Pack göstereceğim. Şöyle ilk pack'imiz bu yani. Bu Berat abi kullanıyordu son zamanlarda ama maalesef paylaşmıyordu. İsteyenler çok yorumlarda bakıyordum. Ben de o yüzden bunu paylaşıyorum. Üçünü de bu arada açıklama kısmında linki var. İndirebilirsiniz beğenirseniz. Şöyle bir ortaya gidelim hemen. Bu arada mouse markası G300S yani. İsteyenler vardı bazen Discord'umuzda. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. G300S yani şu an mouse'um. Öneririm yani. Bayağı kliği falan yumuşak. Sana bir kanka şey yapmak istiyorum böyle. Makro falan diyenler de değil mi yani videoda o kadar şey ses geliyor. Hala makro diyebiliyorsunuz, anlamıyorum siz valla. Gel kanka, siz bir gelin. Gel gel. Tamam. Oğlum benim bir de chest plate'im yokmuş. Gelme. Bir dakika, bunu şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Yok oldu lan. Ya içtim, speed gitti ya. Hay aklıma. Amaç. <sighs> Sana sonra geleceğim. Şu arkadaşı bir keselim. <clears throat> Ay. Boğazım niye böyle anlamadım. Peki alışması biraz zor ama gerçekten güzel pek yani alışınca da fenasınız. Sıralamada bu arada şu an 11.yiz. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Tamam. Yok oldu adam beni görünce. Şimdi diğer arkadaşa da bir gidelim. İnşallah kanserlik yapmazsın. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz bakalım. Bu da güzel bir pack yani.
Direkt gelir misin?
FPS boost, FPS boost pack bu da. Şöyle hemen bunu,
Evet, tamam, güzel. Evet gençler, ikinci
tamam güzel. Bayağı iyi, tamam.
Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Çok iyi. Bu da turuncu bir pek. Ya turuncu ben çok sevmiyorum ama yine de pek oynatıyor yani, güzel. Bunu da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanka öl. Lütfen. Tamam. Tamam, güzel. <gasps> İşte. Ateş topunun yararları. Bir dakika, alabilir miyim? Yaptığın ayıp ama senin. Durdu, tamam durdu, öleceğim diye çok korktum. Zaten partları zor çıkartıyoruz. Aga be. Reis sen de gelirsen, bir ölürsen bana çok güzel olacak. Evet gençler, bu partı da çıkardık. Üçüncü pekten ve üçüncü parttan devam edeceğiz. Evet gençler, üçüncü parttan ve üçüncü pekten devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şöyle. Bu pek de yine FPS boost. Mavi pek. Ortası değişik ya. Büyük, ben bununla çok iyi oynayamam ama değiştirebilirsiniz yani pekten anlayanlar. Ben değiştiririm yani isterseniz. Değiştirip bunu tekrar paylaşırım. Şöyle. Güzel. Şöyle arkadaşımız nerede bakalım arkadaşlarımız. VS dönüyor orada, bir clean up'ım yok mu? Kanka adamın canı da gram azalmamış ya. Ayıp ama ayıp. Bu setle o adama dalınır mı? Dalınır. Evet, Minecraft'ın kuralları var.
Kanka dur. Lütfen. Fena oturdum, fena fena, çok fena oturdum ya. Aga be. Neyse gençler, bu videomuzda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.